Pardon arkadaşlar, unutmuşum. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin coğrafya gerçeğini yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar birincisi TÜRKİYE iki boğaz vardır. Birisi İstanbul, diğeri de Çanakkale. Komşularını sayarsak arkadaşlar Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan, İran, Irak, Suriye, Yunanistan, Bulgaristan. Bu ülkelerle komşu. Baktığı denizler Ege Denizi, Akdeniz, Karadeniz, dört denizi var. Marmara Denizi, Ege Denizi, Karadeniz, Akdeniz. Sev, sevdiği ülkeler Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan, Tacikistan. Arkadaşlar neredeydi? Pakistan, heh, Pakistan. Arnavutluk ve Bosna. Ha bir de Macaristan. Bu ülkelerle dost. En iyi ticaret ortakları Rusya. Aslında Rusya arkadaşlar Türkiye'yi para kazandırdığı için çok sevebilirsiniz. Çok da seviyor. Çin tabii ki tüm dünya ticaret yapıyor. Amerika ve Pakistan. Evet, Pakistan'ı da söyle yapak. Pakistan iki tane Pakistan yani Pakistan ve Türk devletleri Türkiye'nin dost olduğu belli. En tartışmalı konuları Ege Adaları. Alala alala alala. Ege Adaları, Akdeniz bölgesi, Yunanistan'da bunlar hepsi de. Evet arkadaşlar, bunlar var. Evet arkadaşlar. Başka tartışmalı konumuz ne ki yok. Ama sevmediği ülkeler çok. yüzde yüz Yunanistan, Bulgaristan. Başka sevmediği ülke Ermenistan, evet. Bu ülkeleri hiç sevmiyor.
İran'da sevmemesi var yani. Mesela Türkiye'de İran'ı su kadar sevmiyordur. Yunanistan'ı su kadar sevmiyordur. Ermenistan'ı su kadar sevmiyordur. Yani Ermenistan'ı hiç sevmiyor. Ne kadar sevmedikleri gösterdim. İran'la ama büyük bir düşman değiller. Evet, Arap Yarımadası'ndaki dostları. Şurada bir şey var. Çıktı. Evet, yeni oldu bu. Birleşik Arap Emirlikleri. Ee, adı neydi unuttum da. Umman ve Yemen. Suudi Arabistan'a yeni olduk dost. Ve Katar. Sadece İsrail sevmiyoruz ama Filistin biz çok severiz. Filistin'i çok severiz. Hep Filistin'i savunuruz. Şaka yaptım, o kadar abartmayayım da. Yani İsrail'i hiç savunmayız. Ondan dolayı sevmediklerimizi gidebilirsin İsrail sen de. Hep ben daha sevmediğimizi söylemeyi unuttum. Amerika. Zaten dost, <laughs> dostlarımız ve ticaret ortaklarımız Rusya ve Çin olunca Amerika'yı sevmememiz normal bence. Evet. Başka ne diyebiliriz? Türkiye'nin ekonomisi yirmi birinci sırada. İnsanlar kötü dese de olsun. Bence iyi. Ekonomimiz yirmi bir. Arkadaşlar başka Star, e, nüfusumuz seksen altı milyon. Kişi başı gelirimiz on bir bin. Çok iyi. Ve ülkemizin sınırları da bu kadar. Böyle şeyler var. Bence ülkemiz çok güçlü. Yukarı sıralarda ve güçlü ülkeler sıralamasında da var. Pakistan'da da dost. Yani güçlü ülkeler sıralamasında var. Hayalimiz ise, ise Misak-ı Milli. Evet, Misak-ı Milli. Yani Misak-ı Millimiz olsa haritalar artık Türkiye'ye gülecekti. Haritalar artık böyle olacaktı. Arkadaşlar yani TÜRKİYE çok güçlü olacaktı. Sınırımız böyle olabilirdi. Suriye yandı ama olsun. Bay bay.